Ne? Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Agus, sürekli dünyanın en gerçekçi Minecraft modlarını göreceğiz. Hatta beyniniz yanacak. Bunlar animasyon mu yoksa NASA'nın bilgisi? Bak bak bak, bak açıyorum abi. Kum. Ama gerçekçi bir kum. Bu nasıl olabiliyor ya? Please. Bu sizce gerçek mi yoksa animasyon mu? Yorumlara yazın. Bu da gerçekçi lav galiba. Anvil koydu. Ne? Bu, bu nasıl olabilir lan? iki bin yirmi birde Minecraft. Abi bu Allah aşkına gerçek. Ya bunun animas... Beynim yanıyor şu an arkadaşlar. Bunun an... Etrafına nasıl şey yapıyor? Yok anasın. Arkadaşlar bu gerçek değilse bile bunun gerçek olması lazım. Bu gerçek olursa var ya. <laughs> Oha ya. Oğlum çok güzel gözüküyor ya. <laughs> Bu gerçek olsun lütfen. Bu ne? Oha, suyu da mı yapmışlar lan? Köpüğüne kadar yapmış adam ya. Oha, şimdi buna lav mı dökeceğim? Bunu çok merak ediyorum. <laughs> Abi. Oğlum ya bunu oynadığınızı düşünsenize. Anasını satayım. Bu ne ya? Burada ne yapıyoruz? Burada hiçbir şey yok şu an. Gerçekçi olabilecek herhangi bir şey yok. Ha. Dalga sesine bak ya. That is what? Oha, kuyuya T N T atarsan ne olur? Normalde patlar sadece. Burada ne oluyor? <laughs> Ya, ya bu lütfen bunu yapın ya. Oha, kırılma efektine bak. Tozları falan kalıyor. Yansımaya bak. Oğlum çok güzel ya. Abi delirmek üzereyim. Oha, videonun yüzde doksanı oha diyecektim. Yorumları görebiliyorum. Köpürmesini nasıl yapıyorsun ya? Burada ne abi yok? Domuz yumurtası var. Domuz yumurtasını nasıl gerçekçi yapabilirsin ki? <laughs> Böyle gerçekçi yapabilirmiş.
What the fuck? Ne? Bu gerçek olabilir. Böyle mod va ya <laughs> beynim yanıyor ya. Ama açıları falan her şey çok gerçekçi. Iron Golem'in gerçekçisi nasıl olabilir ki? Iron Golem'in gerçekçisi ne? E, giriş efektli oldu biraz. Ne bu, köylünün gerçeği mi var? Kanka köylü köylüdür bak. Gerçek insan koyarsanız köylü yerine küserim. Köylü böyle güzel. Böyle kalmalı. Şimdi burada nasıl bir gerçeklik olabilir? Onu düşünüyorum. Hayır, köylüyü gerçek yapmama. Hayır. Ha tamam, gene köylü köylü. Okey tamam. <laughs> Ne? Tamam, bu animasyon artık bu. Yani elinde sınırsız su kovası olan bir köylü ya. Bunun, bu, bu ne yapıyorsun ya? Burada ne gerçek? Gravel. Oha. Oğlum böyle bir bilgisayarı kaldıramaz lan. Lan ne kadar güzel. Ama kum ve gravel'ın gerçek olup oha ne yapacaksın? Rahatlatıcı video olmuş lan bu. Tatlı ama. Keşke olsa değil mi? Burada ne gerçek abi? Zinciri nasıl gerçekçi yapabilirsin ki? Al normal zincir işte. <laughs> Ya ya. Abi artık bir şeyi nasıl gerçekçi yapabilirsin demeyeceğim. Tamam kanka, yapabiliyorsunuz. Eliyle çekiyor bile ya. <laughs> Beynim yanıyor ya. Oğlum bu nasıl, hangi animasyon programı bu ak? Animasyon içine giriyor adamlar ya. Ne yapacağım mesela zincir redstone'la? Ha bu normal zincir. Kendisinin gerçek zinciri varmış. Ha bu da gerçek zincir. Yansımasında bile çim yansıması var. <laughs> Lastik gibi koptu ama olsun. Bir kerelik seni mazur görüyorum. Ne?
Anasını satayım. Keşke gerçek olsa bu. Ne kadar güzeldi lan. Yaprakları bile dökülüyor. Ama belli fake yani. Ya diğerlerinin birkaçı gerçekçi gibi. Bak beynim yanıyor şu an. Aa, gerçekten yapın bunları. Bu ne? Bu eğlenceli bir animasyon. Burada gerçekçi olan herhangi bir şey yok. Sakin ol. Çok dolu bir chest bu. Oha bu abi. Chest boşaldı artık. Fazla tutmuş içinde. Çok fazla su tutmuş içinde. Boşaltması gerekiyor artık ve ama o kadar suyu nereden buldun mesela şu an? Abi çok güzel efektler falan. Artık tıklayacağım şuna. Neymiş bu ya? <laughs> iki saattir çıkıyor. Karpuz. Normal. Tamam, hızlıca büyüyor. Kafamda o soru var ama sormayacağım. Karpuz nasıl gerçekçi olabilir diye sormayacağım. Yani, yani kare bir karpuz anlıyor musun? Yuvarlak karpuz koyarsan bir gerçekçi olmaz. Direkt abi suyuna kadar yapmış, çıldırıyorum ya. Abi suda gökyüzü yansıması var. Bu nasıl bir animasyon ya? Animasyonu bunu yapabiliyorsan git oyununu da yap. Bu ne? Artık ben konuşmuyorum. Tamam. Gerçekçi suyu mükemmel bir şey. Aa! Bu videolardan sonra normal Minecraft oynarken sıkılacağım. Ne oluyor lan? Bre? Warden mı yaptın? Keşke gerçekte böyle saldırsa lan. Bu ne? Oo, oo, ana, aa, ay detaylara bak. Delireceğim. Bunu bilgisayar kaldırmayabilir. Lan G T A'da bile böyle bir grafik yok. Anasını satayım ama abi. Tamam babasını da satayım ama çok rüyalarıma girecek bu video. Keşke bu kadar. <laughs> Abi bu sadece bak G T A'da bile olmayan bir grafik, tamam mı bunlar? Minecraft'ta görünce insan bir azıyor. Grafiğe azıyorum yani. Yükseliyorum grafiğe. Tamam, her şey normal. Halı ne kadar gerçekçi olabilir diye bir kelime kuracaktım ama vazgeçtim. Son anda kurmadım. Bu yapılabilir bir şey ya. Nah yapılabilir ha, yapılabilir ha. Hangi bilgisayar kaldırır lan bunu? Ay bastığı yer, bastığı yer bile şey oluyor bak, çıldırmak üzereyim. İz kalıyor ya, iz kalıyor bastığı yerde. Bizim evdeki halı gibi ya bu. Evet, süt.
Süt değil. Ne lan bu? Gümüş mü bu? Süt ama bu. Bu animasyon, bu çok belli. <laughs> Benim yanıyor şu an hala videonun bu. Ne? Liquid lan bu. Şey ya bu neydi bu ya? Bir tane şey vardı, elde eriyordu böyle. Bir şey yiyorum. Ananı bu ne lan? Camı da gerçekçi yani camı gerçeksiz yapsan saçma. Yo bence güzel olmuş. Şaka yaptım. Bence güzel olurmuş yani. Çünkü ben pikseliyle düşündüm de. Ya sen ayna mı yaptın? Oğlum ya abi. Yapma. Bak sakın gerçekçi camı kırıp çok güzel bir efekt yapma. Oturup ağlarım yoksa. Yapma bunu, yapma. Yapma bunu. Patlıyor bir de, yapma bunu. Yan. Abi. Her şeyi düşünmüşler ya. Üzgünüm. Aa, gerçekçi balkabağı adam var. Gerçekçi ne yok? Ne yok gerçekçi? Karpuzu da gerçekçi yapın, tamam. Az önce bunu yapmıştım bir kere, biz artık şaşırmıyorum. Çünkü daha fazla ne kadar gerçekçi olabilir hani. Çekirdeği çıkarsa içine oturup ağlarım. Bu çok ama dandik çekirdeği çıktı içinden ya. Ama ilk baştaki karpuz efekti daha güzeldi. Bu belli, çok fake olduğu belli bunun. Bu acemiymiş. En gerçekçi slime. Bakın diyor ki be, oha. Bende real gerçekçi bir slime'ım var benim diyor. Hadi bununla birkaç deney yapalım diyor. Oğlum bu animasyon mu? Adamlar yoksa cidden böyle bir şey yapmış mı lan? Oha, yer çekimine göre hareket ediyor. What? Ne yapıyorsun reis? Normal slime böyle duruyor. Bu kadar. Oha, şimdi onun animasyon yaptığını koysam ya Allah aşkına ne olacak şimdi? Patlayacak mı? Ne oluyor? Oha! Bunu animasyonda yapmış olamayabilir ya. Bilmiyorum. İçine mi girecek şimdi? What? Allah aşkına bu modu bulun bana ya. Bunun, bunun linkini bana mailden atın abi. Oha. Normal slime böyle iki pistol arasında gidiyor. <laughs> What the fuck? Oha! İtem halindeyken bile böyle oluyormuş. Şimdi bal bloğuyla yapıyor. Ne? Ne? Bunu nasıl yapıyorsunuz lan?
Yer çekimine ayak uyduruyor ya. Bunu çok merak ediyorum bak. Az önce bunu slime'a yapmadın. Hiçbir şey olmuyor. Yok artık. What the fuck? Bu animasyon artık ya yani. <laughs> Oğlum süper lan. Oha. Bre. Diamond öyle normal yapışıyor yani. Aşağı yukarı hiçbir şey olmuyor. Bal bloğuna yapınca ne olacak? Çok garip bir şey bekliyor bizi. Oğlum green screen desem yanları saydam, öyle bir green screen olamaz ya. Beynim yanıyor arkadaşlar. <laughs> Ne? Bu ne? Güzel, güzel. Aa, aa hayallerini oynuyorsun şu an, sakın. Ben bu videoyu izlemek istiyorum. Ben bu videoyu izlemek istiyorum. Hayır. Nasıl yapıldığını gösteriyor. Ben bu videoyu izlersem ağlarım. Hayır, hayır ya. Hayır, onların hepsi gerçekti. İtiraf et. Hayır, hayır, animasyon değil. Bana ne? <laughs> Bana ne ya? Bana ne? Gerçek ya bunlar. Hayır ya. Hayır ya. Green screen'miş her şey. Hayır ya. Hayır, bunlar gerçek arkadaşlar. İnanmayın. Bana ne? Bana ne? Yalan söylüyorsun. İnanmıyorum. Hayır. Hayır. Green screen'miş her şey. Sinirlerim bozuldu şu an. Her şey yalanmış. Her şey. Her şey yalan ya. Bu hayatta ne gerçek? Ne ya? Ben gerçeğim. O yüzden bana <laughs> O yüzden abone olun. bir milyon abone. Bu hayatta ne gerçek? bir milyon abone plakette gerçek değil ki bu hayatta bak. sekizinci yılıma girdim YouTube'da, hala doğada bir milyon abone plaketi yok. Demek ki gerçek değil, yalan. YouTuber'lar videolarında yalan söylüyor arkadaşlar. bir milyon plaket diye bir şey yok aslında. Hiçbir şey inancım kalmadı bu hayatta. O yüzden bu videoyu kapatıyorum şu an. Çok üzüldüm. Ye, abi bak <laughs> şakaya vuruyorum ama moralim bozuldu ya. Sinirden gidiyorum. Keşke gerçek olsa ya. Oğlum bu animasyonları izledikten sonra nasıl biz Minecraft oynayacağız artık ya? Ben o animasyonlardaki Minecraft'ı istiyorum ya. Bana onu verin ya. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Moralim bozuldu ya. Yemin ediyorum şu an şu R P yapıyorum. Şaka yapıyorum sana, ne yapmıyorum. Ağzımda bok tadı kaldı. Buruk bir tat kaldı ağzımda. Neyse. Beni teşekkür arkadaşlar. Eğer tam şu an abone olursanız bir sonraki videoda isminiz çıkar ve bir önceki videoda abone olanların ismi tam şu an zıbap diye ekranda akacak. Bu tarz daha çok <laughs> tepki videosu izliyorsanız buraya like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok hoşça bakın. Bay bay.